arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar Gecenin ucunda dizisinin başrol oyuncuları güzel çiftten Ata Atagül ve Kadir Doğulu'da mühteşem paylaşımlar geldi ben de bu paylaşımları video sizler için sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen Umarım videomun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Takipte kalın. Mutlu kalın.